Geceler yarim oldu, anam anam garibe. Ağlamak çarem oldu, ana anam garibe. Elbet ben yıkılmazdı, ana anam garibe. Sebebi zalim oldu, ana ana garibe. Bayram geldi neyime, ana anam
Burada arkadaşlar vardı, orada çalardılar. Ben onlara öğrettim. Onlar benden daha üstün oldular. Çok şey, etrafa şeyim, eserim var yani. Hep ben şimdi kemençeci Cahit olarak tanırlar beni. Karadayım. Kemençe duruyor beni. Kemençe duruyor, duruyor ya. Kemençe öyle sallama mallama çalarım yani. Öyle bazı şeyleri çalarım. Çalar. Sallama horon var, meşhurdur. Sizin Çaykara'da var sallama horon. Eski, çok eski, perişan. Yoksuz zamanda o zaman çay may bir şey yoktu. Hep halk kurbetteydi. Şu çay gelmeden evvel. Fındık vardı mahsul olarak. Fındık dersini vermezdi. Verse bile para etmezdi. Mısır vardı, fasulye vardı. Halk şeyde, Bafra'ya, Samsun'a, Alaçam'a, bilmem nereye, tuğla kesmek, kiremit kesmek, böyle şeyler yapardılar. Sonra bu çay gel, geldikten sonra buraya akın etti dışarıdan. Buraya gurbet oldu. Herif çalıyor.
Dünyanın bu ucundan buraya yarılığa çay alıyor, alıyor. Apartman diyor, ev, daire alıyor oradan, bilmem nereden daire alıyor. Ya, e, mısır yok, fasulye yok, bir şey yok. Elimizden hep aldılar, ne var ne yok, depoladılar. Almanlar Bulgaristan'a kadar oradan döndü geriye. Hazırlık yapayla İsmet Paşa zamanları Halk Partisi'nin tek parti o zaman. Aldı yığdı, mazen yaptılar. Köylü aç kaldı, perişan oldu. Ekmek yok. Fasulye onundan ekmek yaptılar, yenmez bir şey etmez. Şehirli öyle, şehir ikiye ayırdılar milleti. Şehirli vesikayla ekmek buldu hadi yedi, biz yemedik. Ya. Patates, patates aradık, patates de bulamadık. Patates burada bir köy vardı. Oraya ben patates almaya gittim. Babam rahmetli sağ. Gittik alımı veremedi bize. Boş geldik.
Peki ekmiyor muydunuz?
Nere? Bizim ekmiyordular. Mısır fasulye bak. Burada patates olmuyor. Orada oluyordu bak yukarıda, yükseklerde. Çay şey, yeni şey var ya, Divran, Divran. Duymuşsun Divran. Divran'dan patates yapardı. Orada babamın tanıdığı vardı. Hacı Liman diye. Gittik oradan alamadık patates. Geldik işte. Neler çektik, neler çektik. Sonra çok seneler geçti. Nüfus başına böyle birer ölçek mısır verdiler. Nüfus başına. Onu da bu hayratın ileri gelenleri yediler. Halka bir şey vermediler, anlıyor musun? Yediler, neler çıktı millet. Kıvrandı, kıvrandı. Kıvrandı.
Açlıktan ölen oldu mu?
Aslında öyle olmaz, yaprak yediler işte. Tut yaprağı bilmem kıvırdı, o lider etti millet. Ne konuşuyorsun?
Kaç sene öncesinden bahsediyorsunuz?
dokuz yüz kırk dörtler, kırk üçler, kırk dörtler. Tabii. Beşikdüzü'ne gittim ben öğretmen okulunda okuyamadım. Kazandık şey, köy öğretmenler, öğretmen okulu vardı o zaman. Köy enstitüleri vardı Beşikdüzü'nde. İmtihan verdim, kazandım, gittim, ben para alamadım. Para yok, pul yok. Orada çalıştırıyorlar bizi. Oyunda veriyorlar bize öyle kibrit kutsa bir ekmek veriyorlar oyunda. Bizi çalıştırıyorlar.
Köy enstitüsünde mi çalıştırıyorlar?
Köy enstitüsü, o, o enstitünün şeyi işte, o zaman yeni çıkmış. Birkaç yerde var köy enstitüsü. Parası olan orada. Para, ben barınamadım. kırk beş gün kaldım orada, döndüm geldim eve. Alttan kırdılar bizi ya. Kimin ihtiyacı var da para durumu iyi olandan geçinirdiler. Giderdi. Bir tas ayranı var şerifin. Onu birine, birine verdim, büyük iyilik yaparsın. <laughs> O günler yok şimdi. Herkesin var durumu iyi şimdi. Kimsenin kimseye mutarası yok, minneti yok yani. Öyle bir durum var şimdi, bir ortam öyle. Eskiden biliyor musun? Ha bu kapıya babamın zamanlarında kaç tane sofra kurulurdu. Gelirdi millet. Burada karnını doyurdu giderdi. Şimdi herkesin durumu iyi. Ha, kimse kimseye takmıyor şimdi. Herkes senin durumun iyiyse ben de iyiyim bana.
Şöyle mi?
Ha.
Eskiden insanlar birbirine muhtaçtı. O yüzden muhabbet vardı.
O yüzden tabii yanaşmayın, yanaşın.
Eminönü'nde dolaşırken İstanbul'da dediler memur alınacak postaneye. İmtihan gününü öğrendim. İmtihan gününü öğrendim. Gittim imtihana girdim ve kazandım imtihanı. Oradan işbaşı yaptım. Büyük Sirkeci. Gittim İstanbul'a. Bilir misin? Büyük Postane'ye. O Sirkeci Büyük Postane'de on sekiz ay benim hizmetim var. İçeride. Abone dairesindeydim. Mektupları ayırdım ben yaptım. Oradan verdiler beni şeye. on sekiz ay sonra Adliye Sarayı'na. Adli tebligat yapardık. Mahkemelerin çıkardığı celpler var ya, ihtarlar. İcralar tebligat yapar ya. Borçlara. Onları dağıtırdım. Topkapı, Topkapı'nın hep mahallelerini bilirim. Sene dokuz yüz altmış sekiz. elli beşte belediyeye girdim. Ee, altmış sekizde buraya naklettim. Mısır sapı koydular şeyin içerisine, mısır koşeti. Mısırın kabuğu var ya. Onu koydular çarığa da. Çarıkla delin dayanmaz, bir hafta dayanmaz. İnek derisini yapar, çarık yapar. Çarık devri ya. Kara lastik o zaman iskarpin yerine geçiyordu. Çıkarttılar Trabzon'da. Lastik fabrikası açıldı. Orada <laughs> millet giyiyor. Lastik onlar iskarpin gibi. İskarpin yap, yapayım. Bunlara iskarpin değil, iskarpin. Neler gördü bu millet oğlum?
Siz okula neyle gidiyordunuz?
Çarık devri, çarık. Çarık. Ayakkabı giyen pek azdı o zaman. Ayakkabı giyen yok.
Kaçar yar yar yarım, darılır kardeşlerim. Kaldım sadece yar yar yarım, tarlalar salkım sadece yar yar yarım, alçak boylusun alçak, alçak boylusun alçak. Ah seni dediler küçük yar yar yarım,
Ah seni bir küçük yar yar Allah, sen doldurursun kucak. Tepeler tepeler, yüksek tepeler yavrum yüksek tepeler. Tepel tepel, yüksek tepeler ya, yüksek tepeler. Burada karlar ya, yerim orada seferler. Sandık baslandı elmas güveler. Anam var mıydı? Sevdam var mıydı? Seni bana metet ya aslı var güzelim aslı var. Ya dele aldı beni, taşları çaldı beni. Yardan ayırdı feleğe, gurbete saldı beni. Yol verin geçeyim, duman aldım. Dağların ardında nazlım yarım. İndim derelerine, bilmem nerelerine, indim derin
Kırma, da zeytin dalı kırma, on iki yüzük saydım da bir kınalı parmağı, on iki yüzük saydım bir kınalı parmağı. Gidelim Rize'ye, da içelim Rize çay, güzel bağlarından ben de güller açayım.